Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de iyi sevgiler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Güzeller Güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. İçinliğin mühteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları, kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera kastı görüntüleri sizler için özellikle görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eminim paylaşımlardan anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.